Günlerden bir gün rafta kasetinin içinde bekleyen 36'lık 35 mm bir film varmış. Üretildikten sonra o rafta yaklaşık 6 aydır bekliyormuş birisi gelsin beni alsın diye. Dükkanın kapısı her açıldığında umutla bakmış kapıya ama hep başka marka filmler alınıyormuş. Beklemiş, beklemiş. Bir gün kapı açılmış ve saçları dağınık bir tip bulmuş karşısında. 35 mm film en başından anlamış o adamın kendisini alacağını. Adam satıcıya raftaki filmi göstererek "Şunu alabilir miyim?" demiş. Film sevinç çığlıkları atıyormuş ama kimse duymuyormuş onu. 400 ISO'lu Ilford marka film bayatlamadan satılmış. Artık film bir arkadaş edinmiş. Onun makinesine girecek, onun gittiği yere gidecek ve onun gördüklerini minik gümüş taneciklerine pozlayıp kaydedecekmiş. Eğer o da filme özenli davranırsa bir banyodan sonra net ve tertemiz görüntülerini saklamak üzere tüm filmlerin hayali olan son durak pergaminine girecekmiş. Filmin sahibi filmi makinesine takmış, çantasına atmış ve almış başını gitmiş bir yerlere. Merhaba, merhaba. Saat şu an 5.30. Hoş geldik. Haliç Köprüsü'nün biraz ilerisindeyim. Şimdi makinelerimiz bunlar. Bir tanesi Nikon FM10, içerisinde ilford pan 400 takılı. Diğeri de Nikon D5000, <laughs> içerisinde hafıza kartı takılı. Sayısal görüntü ve fiziksel görüntü, aslında fiziksel bir görüntü o. Analog. Aslında bunun kıyasını yapıyoruz. Hani şu analog fotoğraf samimiyeti, analog fotoğraf içtenliği falan gibi bir şey var. Aslında öyle bir şey bence çok yok. Çıkmamış ya da işte yanmış fotoğraflar ilk başta güzel geliyor ama ilk başta onun hissiyatı, onun kendi kendine efektli oluşu dijitalden tam olarak yediremediğimiz için iyi geliyor, güzel geliyor ama bir süre sonra onlar fotoğraf değil de sanki başka bir şeymiş gibi daha olay dijitalde yapamadığın için aslında doğuyor. Karanlıktan çok sıkılan film artık bir şeyler göreceği için heyecanlı. Deklanşöre basıp lensten içeri giren görüntüyü gördükçe gümüş taneciklerinin bazıları kararıyor, bazıları da olduğu gibi kalıyor. Gıdıklanmak gibi bir his. Film en keyifli zamanlarını yaşadığının farkına varmış ve gülümsemiş. Film sayacında 34'ü gören film sahibi filmin artık banyoya girmesi gerektiğini anlamış. Filmi kısa durağı olan makinesinden çıkartıp banyosunu yapmış. Film bu aşamada ilk defa sıvılarla karşılaşıyor Diğer film arkadaşlarından duydukları şeylerin gerçek olduğunu anlıyormuş. Filmi tankından çıkarmış sahibi. Film ilk defa bu kadar çok ışıkla karşılaşmış ve kendi kendine makinenin içindeyken bile gördüklerinden daha güzel bir dünya olduğunu düşünmüş. Sıvılarını kurutmuş ve ışıklı masada parçalara ayrılmış. Teker teker tarayıcının içine girmiş, başka ışıklarla karşılaşmış. Bu aşamada bölünen parçalarından ayrılmaktan çok korkmuş ama filmin sahibinin pergamin dosyalarını görünce rahat etmiş. Evet demiş, işte burada yaşamak istiyorum artık. Filmin sahibi altılı parçalara ayırdığı filmi onunla geçirdiği vakitleri ve onun kaydettiği görüntüleri yad ederek teker teker pergaminine yerleştirmiş. Sayısal ve dokunamadığı görüntülerdense elinde o vakitleri anımsatacak bir eşya da varmış. Tıpkı bir hediyelik eşya gibi. Bir hayalmiş gibi değil de gerçekten hatırında kalabilecek, belki arada bir bilgisayarından ya da telefonundan değil de direkt filmleri ışıklı masasına koyarak bakabileceği bir eşya. Film uzun yıllar yaşayacağı pergaminine kavuşmuş. Karanlık bir dünyanın ne kadar korkunç olduğunu, rafta kendisiyle birlikte duran arkadaşlarının da bir an önce bayatlamadan pozlanması ve pergaminine kavuşması gerektiğini düşünmüş.